Arkadaşlar bugün birlikte yepyeni bir mobil oyunla karşınızdayım. Şimdi bu oyun güzel bir oyun. Bakın böyle mesela takım değiştiriyorsunuz. İstediğiniz takımı seçebiliyorsunuz. Buradan Avrupa var. Şöyle Portekiz, Mortekiz. Türkiye'miz var en önemlisi. Sonra burada ulusal var. Amerika Kupası, Avrupa Kupası, Asya Kupası, kulüpler var. Brezilya Ligi, Fransız Ligi, İtalya Ligi, Alman Ligi, İngiliz Ligi, İspanya Ligi, Arjantin Ligi, Endonezya Ligi, Macar Ligi. Ama Türkiye'miz yok. Yani Türkiye Ligi yok arkadaşlar. Oyunda maalesef yok. İtalya Ligi, Alman Ligi, İngiliz Ligi, İspanya Ligi. Dostluk diyorsun. Buradan maç yapılıyor arkadaşlar. Burada aynısı. Şimdi bir tane maç yapalım hemen.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bir maç görmeyi umuyorum.
Arkadaşlar spiker oyunda Türk. Şimdi göreceksiniz zaten.
Maç başlıyor.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Kısa pas.
Arkadaşlar oyun çok iyi lan.
Kendi aldı.
Ama şey seslerini, şu oyunun sesli şeyini yapamıyoruz bunu ya.
Kısa pas.
Kısa pas falan. Çağlar Söyüncü.
Gol, gol, gol!
Çağlar Söyüncü. Oğlum bu nasıl gol lan?
Gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Gerçekten oyuncularına moral verdi diyor ya. 10 numara 5 yıldız.
Tekrar. Ara pas.
Aramaz. Hadi be. Olabiliyor ha. Enes Ünal. Ama isimleri yanlış.
Bu oldukça iyi.
Adam. Oha. Bak. Adam yere düştü.
Bu oldukça iyi.
Oldukça iyi. Ugurcan değil, Uğurcan.
Kısa pas.
Kısa pas. Kaç Hakan abi.
Ara pas.
Ara pas. Hakan son anda kaleci.
Salih.
Ne kadar harika bir fırsat.
Gol!
Gol!
Hakan Çalhanoğlu.
Harika vuruş, güzel gol.
Harika vuruş.
İşte top geliyor. Bu oldukça iyi.
Oldukça iyi diyor.
İyi bir fırsat. Gol! Böyle goller onun için normal bir performans. Tekrar. Bu oldukça iyi.
Biraz sesini aç. Ses çok duyulmuyor.
Harika bir şut.
Ya şut olmadı ki mal. Adam şut olmadı, harika bir şut diyor ya.
Bu oldukça iyi.
Çok sesli, çok sesli. Sağlık. Ana baba! Oyunda arkadaşlar kolay olduğu için ilk başladığımız için çok basit.
Harika vuruş, güzel gol.
Yani uzaklardan şut çekince hemen gol oluyor. O yüzden uzaktan şut çekiyorum.
İşte top geliyor.
Siz de yükleyebilirsiniz. Oyun çok iyi.
Topu kendi aldı.
Topu kendi aldı.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresifti.
Halil Dervişoğlu'nu aldım. Ozan Kabak'ı alacağım. Cenk Tosun. Cenk Tosun tamam. Güzel oldu.
İkinci yarı başlıyor.
Başlıyor.
Kısa pas.
Kısa pas. Efsane olmuş bu spiker modu ya. Onu kim yaptıysa ellerine sağlık bu arada.
Kısa pas.
Bu arada arkadaşlar oyunda şey olsa çok iyi olacak ya.
Kısa pas.
Türkiye Ligi. Son anda elime kırdı. Elime kırdı. Elime değil önüme.
Topu kendi aldı.
Topu kendi aldı. Nereye geçiyorum lan Çağlar Söyüncü.
Kısa pas.
Offside.
Offside.
Tamam, oyuncu değişiklikleri oluyor. Oyunu kastırdın ya. Heh.
Serbest vuruş.
Ara pas.
Bu kimden, bu Türk bile değil. Lan! Gol atamıyorum.
Top çizgiyi geçti. Kale vuruşu.
O out vuruş.
Kısa pas.
Out vuruştu. Halil Dervişoğlu, Halil Dervişoğlu basıyor. Halil. Sprint atıyor. Sprint, sprint.
Bu oldukça iyi.
Habibi.
Bu bir out.
Bir out. Biz de buna bir Cenk Tosun demiyoruz.
Topu kendi aldı.
Lan önüme kayma.
Faul topu.
Faul topu değil, taç atışı. Faul topu diyor ya. Bak seni döverim bak. Bana çalım atmayı. Utanmıyor mu lan tırşık?
Kısa pas.
Kıngıyız. Gidiş. Gideceğiz. O pipi sonunda. Kaleci kötü olduğundan hem kaleci kötü hem de şey ya.
Bu oldukça iyi.
İlk başladığım için oyun basit. Kaleci çıktı mal kaleci.
Kısa pas.
Ozan Kabak vurdu kaleye. Vurdu, gol oldu. Hakan Çalhanoğlu. Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.